Evet arkadaşlar, Ferroli kombi bakımını yaptık. Şu anda açtım. Su basıncımız 1.5'da olacak, görüyorsunuz. 1.5'da. Şu an yükseliyor. 32, 34, 35, 36. Şöyle göstereyim. Peteğimiz ısınıyor mu? Ona bakalım. Evet, sıcaklık geldi.
Oldu mu?
Sıcaklık geldi abla. Petekler kapalı olduğu için devreye girmiyormuş.
Olabilir. Zaten temizlik yaptığında hepsini şey yaptılar, üstlerini açtılar. Demek ki buradan kapatmışlar. Ben de hiç bakmadım da.
Aynen abla. Buradan da iptal olmuş petek.
Hmm.
Buradan da iptal edikler peteğe. Kombiden de iptal olup petekleri de açıklar.
Bunu nasıl iptal? He, şuradan mı?
Şuna bir defa basarsan iptal oluyor.
He, resetlenmiş.
Reset tuşunda.
He. Isınırsa.
Oraya bir elle abla gelmiş mi? Öbür peteğe gelmiş mi abla?
Burası ısınmış.
Buraya daha yeni geldi.
Hı. Geliyor.
Gelmiş mi abla?
Geliyor da. Ha, gelmiş bu tarafa.
Vananın oraya elle yani.
Ya ben o taraf sıcak, bu taraflar soğuk daha.
He, oraya yeni gitti abla. Buraya ilk buraya geliyor ya.
Hadi bir
Evet arkadaşlar, kombi bakımını yaptırdım.
Alo.
Yani
Alo. Efendim.
sorun yok arkadaşlar, çalışıyor kombimiz.
Annemin Vallahi
Dediğimiz gibi devreye alırken kombi su basıncımız 1.5'da olacak. Derecemizi ayarladıktan sonra biz buradaki vanayı kapattık. Çünkü güneş enerjisi var. Enerjinin vanasını kapattıkları zaman bunu dik yapacağız. Onun dışında yani enerjinin açıkken bu vananın kapalı olması gerekiyor. Evet, şu anda da bir sorunumuz yok. Çalışıyor kombimiz. Evet. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.